Merhaba arkadaşlar, Kübranın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kumpir tarifi vereceğim. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle 6 adet patatesim, haşlanmış patatesim var. Patatesimin içerisine 2 yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Şu şekilde. Ve iyice karıştıracağım patateslerimle. Zaten içerisinde sıcaklığıyla eriyecek tereyağı. Şöyle hemen çatalımla ezeyim. İçerisine bir kase rendelenmiş kaşarımı ilave ediyorum. Ve tekrar karıştıracağım. Kaşarlarım içerisinde sıcaklığıyla eriyene kadar. Patateslerimi borcama ilave ediyorum. Daha sonra düzleyip üzerine malzemelerini ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, patatesimin içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ilave ettim. Ve iyice yediriyorum tabağıma, tepsime. Şu şekilde eşitledikten sonra, evet arkadaşlar, eşitledim. Şimdi üzerleri garnitürümü. Evet, garnitürlerim. Ben bir kavanoz garnitür kullandım. Siz isteğinize bağlı ister malzemeyi çok kullanabilirsiniz. Evet, şu şekilde yediriyorum. Bir su bardağı çekirdekleri temizlenmiş siyah zeytinim var. Hemen onları da eşit bir şekilde dağıtıyorum. Bir su bardağı yeşil zeytinim var. Halka halka doğranmış. Eşit şekilde aynı dağıtıyorum tepsime. Bir su bardağı konserve mısırım var. Aynı şekilde dağıtıyorum. 3 adet doğranmış salata turşum var. Hemen onu da ekliyorum.
Evet. 7 adet halka halka doğranmış sosislerim var. Onları da ekliyorum. Evet. Şimdi 10 dakika kadar fırınıma bırakacağım. 170 derecelik fırınımda 10 dakika kadar kızardıktan sonra alacağım. 170 derece ısınmış fırınıma bırakıyorum. 10 dakika 15 dakika kadar piştikten sonra alacağım. Evet arkadaşlar, fırınımdan çıkardım kumpirimi. Şimdi üzeri için ben ketçapla süsleme yapacağım. Ketçap mayonezimle. Siz de dilerseniz yapabilirsiniz, isteğe bağlı. Evet, mayonezimi de ekliyorum. Evet arkadaşlar, sunumum hazır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.